Bugün ne yapıyoruz? Amerika'nın o değişik çeşitlilikte olan kazı kazanlarından kazıyoruz.
40 dolarlık bakiyemiz var. Hadi o zaman kazı kazanlarımızı almaya gidelim.
Hadi. Makinamıza geldik. Böyle görüyorsunuz bir sürü kazı kazan var. Aynı zamanda yukarıda böyle Mega Million, Powerball falan onları oynayabiliyorsunuz. Önce paramızı koyalım bakalım. 40 dolarlık bakiyemizle başlıyoruz. Paramızı kabul etmiyor. Biçti parayı. <laughs> Niye almıyor? Onu bitirmemiz mi lazım acaba?
Peki 20'yi önce oynayıp sonra bunu koysak olmaz mı?
Öyle yapalım. Zaten kabul etmiyor.
Kabul etmiyor çünkü, evet.
Aynen. Tamam. O zaman birlerle başlayalım.
Bundan 5 tane alıyoruz değil mi?
Hadi ondan 5 tane alalım. 5 tane oynadık.
Sen 5 tane aldık bunlardan.
Tamam. Şimdi bir tane 2 dolarlık, bir tane 3 dolarlık alalım.
Şimdi ne oynamak istersin?
Hadi California Dream.
California Dreaming mi, Pac-Man mi?
California Dream'ini alalım.
Tamam.
Ha.
Evet, bu da geldi.
Şimdi 3 dolarlıktan oynayalım.
Şimdi Treasure Hunt.
Aynen. Treasure Hunt oynayalım.
Peki, bastık Treasure Hunt'ı.
Evet, 3 dolar daha gitti. 20 dolarlık bakiyemizden ne kadar kaldı? 10 dolar kaldı. Şimdi o zaman bir tane 5 dolarlık alalım. High Poker istiyorum.
Peki, o zaman bas bakalım.
Ondan basıyorum.
Ay, Roller Poker'mış.
Evet, bu da geldi. Ha, roller mıymış? High Roller Poker.
Roller.
5 dolarımız kaldı. Onunla da ne alalım? Almıyor mu acaba? 10 dolar. Ha, aldı, tamam.
Aldı, tamam.
20 dolar daha soktuk. 25 dolar daha bakiyemiz var. Bakalım.
Alıyorum bunu.
Al bakalım. 10 dolarlık daha aldık.
Umarım bunlardan bir şeyler kazanırız.
Bu da oldu.
Kocaman.
Harbiden kocaman.
Büyük. Şimdi ne kaldı?
15 dolarımız kaldı.
15 kaldı.
Bu arada burada 30 dolarlık falan da var.
Etmez.
Bunlara hiç girişmedik.
Biz daha çok kazımak istediğimiz için.
Ha, ben unutmadan Mega Million almak istiyorum bir tane.
Hey.
Ondan alalım. Bir tane Mega Million çünkü bugün bayağı yüksek çekiliyor. O da geldi. Onu da.
Nerede? <laughs> Burada.
Şundan oynayalım bir tane.
10 dolarımız kaldı. Ben 5 tane bundan oynamak istiyorum.
Tamam, ondan al. Al. Bir üçlük bir de ikilik. Bitti. Geldik, aldık kazı kazanlarımızı.
Harcadık paraları.
Harcadık. 40 dolar gitti.
<laughs> Bir sürü aldık ama.
Evet. Bir sürü aldık. Evet, değişik çeşitlilikte aldık. Şu küçük olanlar, 1 dolarlık olanlar biraz şey.
Evet.
Normal Türkiye'deki kazı kazan gibiler.
Evet.
Ama esas şunlar alengirli olanlar.
Bir de büyükler var burada.
Evet, bu büyükler esas.
Bunlar biraz daha 3 dolarlık olanlar. Bir de burada asıl baba kazı kazanımız var.
10 dolarlık.
10 dolarlık bu da.
5 dolarlık falan da var. Hepsini şimdi kazıyacağız teker teker. Bence ilk başta birer dolarlıklarla başlayalım. Ne diyorsun?
Evet, bence de küçüklerden başlayalım. Nasıl, heyecanlı mısın sen kazıyacağımız için?
Evet, normalde bu arada çok oynamıyoruz biz kazı kazan. 6,5 seneden fazla oldu herhalde Amerika'ya geleli. Ondan beri herhalde böyle birkaç keredir. Bu biraz daha böyle video konusu olsun diye alalım istedik. İnsan çıkmayacağını düşünse bile kazımaya gelince bir heyecanlanıyor.
<laughs> Evet.
Ben biraz heyecanlandım.
Sabırsız oluyorsun bir hadi kazıyım diye.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. İlk sen başla.
Tamam. O zaman hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Başlıyorum.
1 dolarlıkla başlayalım. Bunun kurallarına bir bakalım. Bu 1 dolarlık kazı kazanın kuralları oldukça basit. Türkiye'deki kazı kazana çok benziyor. Gördüğünüz üzere şurayı kazıdığınız takdirde buradaki rakamları, numaraları görüyorsunuz. Burada herhangi bir üçlü eşleştirme yaparsanız o değeri kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda ticket var. Ticket'ı bulursanız bedava bir tane bilet kazanmış oluyorsunuz. Olasılıklara bakacak olursak burada gözüküyor. 888 doları tutturmanın olasılığı 483 binde bir olasılığa sahip, oldukça düşük. Aynı şekilde diğer değerleri burada görebiliyorsunuz. Toplam olasılık olarak baktığınızda 4.41'de bir olasılıkla herhangi bir şey çıkıyor. Bu bedava bilet de olabilir. 888 dolar da olabilir.
Şimdi başlıyorum kazımaya o zaman.
Hadi.
Başlayabilir miyim?
Evet.
<laughs> Artık.
<laughs>
Hadi başlayalım artık.
Evet. 2 dolar.
İlk kazı kazanımız
O 88. Hadi çıkıyor mu 88?
88'i gördü. <laughs> Bunda en yüksek 888 çıkıyor.
Evet. Ama olasılığı bayağı düşük ya.
Evet.
<laughs> Artık.
Ama küçüklerde belki bak ikinci ikiyi bulduk.
O 2 geliyor.
Küçüğü tutturabiliriz.
Tutturabiliriz.
Evet, küçükler genelde çıkıyor.
Evet.
Bence bir ikiyi göreceğiz.
Bakalım.
Hadi bir iki.
Hadi bakalım. Vallahi geldi.
Yes! İkiyi gördük.
Evet, ilkinden kârdayız. <laughs> 1 dolarlık şeyden 2 dolar.
Evet. Şansımız böyle devam etsin umarım diğerlerinde de.
Son çıkan bu olacak. İlk ve son çıktı.
Ha öyle değil mi?
Değil değil. Tamam. Bu tamam. Şimdi sıra bende.
Elde var iki.
<laughs> Şimdi ben kazıyorum bakalım. Evet, 25 mi geliyor yoksa?
25. Hadi bir 25'i üçleyelim.
O 4 geldi. O 880.
Oo 888 ama maalesef bulamıyoruz 888'i.
Olmadı.
Böyle şey olsa keşke. Mesela bende 88 çıktı, sende de 88 çıktı ya.
<laughs> Şey gibi.
O ikilemişiz. 88 değilmiş. 888'miş iki tane.
Evet, 2 tane 888.
Bir tane de bende çıksaydı böyle onları birleştirsek olmuyor mu?
Evet, direkt parayı bedava verseler.
<laughs>
Hadi bakalım, devam. 2 8 dolar. Hadi bakalım.
İlki 8, 25.
Bunu da tutturursan bu diğerlerini de sen kazı var. Valla 8 ikiledik.
8. Hadi üçüncü 8.
Hadi bakalım.
Lütfen bir 8 daha görelim.
Geliyor, geliyor. 4.
Hadi. 4.
Olmadı. 4.
Şu ne şu? Ah ya.
Olmadı ya. Bak 8 bir heveslendirdi.
Tüh.
888 falan çıksaydı çok heveslenmezdim ama 8 bir heveslendirdi. Olmadı.
Olmadı.
Evet.
Tüh, boş.
Hadi bakalım. Sıra bende. Devam.
Bunlara bu kadar para verdik. Sence çıkacak mı bir şeyler? Ne dersin?
İşte 2 dolar çıktı.
Çıkar mı?
<laughs>
<laughs> 2 dolar kazandık.
Yani büyük ihtimal toplamda kaybedeceğiz ama en azından şöyle bir şey bekliyorum.
Evet ama
10 dolar falan çıksın diye ama <laughs> 40 dolarda 10 dolar, bunda da bir şey çıkmadı.
10 dolar yine iyi bence. 10 dolar kazanırsak. Yok. Oh, 888'de başladık.
888'e çok görmek istemiyorum çünkü onun çıkma olasılığı neredeyse imkansız.
Evet, çok düşük.
En azından <laughs> yatırdığımız parayı geri alırsak eğlenmiş oluruz hani bedavaya.
Evet. Para boşa gitmemiş olur diyeceğim ama galiba paramız boşuna gidecek. Havalara gitti.
Evet, şu anda 2 dolar artıdayız. Sıra bende, devam. Ben şeyleri esas o diğerlerini merak ediyorum.
Ne? Büyükleri mi?
Büyükleri. Bunlar 1 dolarlık olasılığı düşüktü çünkü çıkma olasılığı.
O 100.
O 100 mü geliyor?
100. Onu geç, onu ötekini hemen kazı.
Yalnız o çok... Ha, bu 88, 888.
88.
Şuradan 100 çıksa çıkmadı tabii ki.
Ah ya.
Olmadı. Olmadı.
Bitiyor.
Bitiyor. Birlikler bitiyor.
Birlikler. Evet, az kaldı. Büyüklere geçeceğiz. Sevmedim ben hiç bunları.
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Hiç çıkmıyor bir şey. Hiç güzel değil. Eğlenceli değil. Hayır, hiç şey olmadı.
Bundan bir şey çıkacak bence.
Son bir tane daha var 1 dolarlık.
Evet, 1 dolarlıktan bir tane daha var. Olmadı. Bu da olmadı.
888'leri birer birer koymuşlar, insanı heveslendiriyorlar.
Evet, ilk başta. Bence baştan değil, ortadan falan başla.
Aşağıdan başlayayım mı?
Hadi aşağıdan. İstediğin yerden. Başla bakalım.
Bak, iki tane 25.
Oo, 2 tane 25. Vallahi 25 çıksa çok tatlı olur.
Hadi bir üçüncü.
Hadi. Hadi. Olmadı ya. Ah be çocuğum.
Çok heveslendirdi.
Ha.
Bir de bak 2.25, 2.18. Böyle bu kadar heveslendirilmez ama.
Evet. O zaman ben sonuncusunu 1 dolarlıklardan galiba değil mi?
Ha daha evet, bir tane daha varmış, ben görmedim onu.
Sen ha, bir tane daha var. İstatistiksel olarak çıkması lazım ama dur bakalım.
O da yalanmış.
Oo, 88 bak çok güzel bu şu an. <laughs> Tam heyecanlı.
Kazıma onu, bırak öyle <laughs> kalsın o.
<laughs> Hiç bilmeyelim. Hadi bakalım. Olmadı. İlk başta bir 2 dolarla bizi bak <laughs> sevindirdi.
Keşke bu 2 doları sona bıraksaydık.
O zaman büyüklere geçiyoruz.
<laughs> Büyüklerden, evet büyükler.
Evet, heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın büyükler için?
Onları merak ediyorum.
<laughs> Sen mi başlamak istersin?
Hadi sen Pac-Man'le başla.
Ben mi? Pac-Man'le başlıyoruz.
Pac-Man'le. Hadi bakalım.
Pac-Man'in kurallarını hatırlayalım bir.
Hadi bakalım. Pac-Man oyununda ise bu şekilde kazıyorsunuz. Kazıdığınızda ilk başta burada kazanan numaralar var. Bu kazanan numaralarda herhangi bir eşleşme olursa bu alanda onun altındaki rakamı kazanıyorsunuz. Diyelim ki bu 13'ü burada tutturdunuz, 50 dolar kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda burada gördüğünüz üzere Ready Bonus alanı var. Bu Ready Bonus alanında anahtar simgesini bulursanız 20 dolar otomatik olarak kazanıyorsunuz. Bu oyunun genel olasılığı 4.09'da 1, yani 4'te 1 olasılık diyebiliriz. Aşağı indiğimizde aynı zamanda en büyük ödülün 20.000 dolar olduğunu ve bu 20.000 dolar ödülü kazanmanın 618 binde 1 olasılıkla tutturulacağını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer değerleri de buradan görebilirsiniz. Onun dışında eğer şu Pac-Man sembolünü burada bulursanız otomatik olarak o değeri kazanıyorsunuz. Eğer 2 çarpı işaretini bulursanız ödülün 2 katını kazanmış oluyorsunuz otomatik olarak. İlk başta winning numbers.
Aşağıdan başlıyorum.
Tamam.
Aşağısı daha uğurlu <laughs> geliyor diye düşündüğüm için.
<laughs> 23, 25, 26.
26. Umarım bu sayılardan bir tanesini burada görebiliriz.
Evet. İlk başta sayıları kazı, daha heyecanlı olur. Yukarıda sayılar, aşağıda tutarları yazıyor ya.
Tamam.
Hadi bir tane tuttur. 15,
15. Ya şurada bir 25 falan görsek olmaz mı?
29.
Aa, burada ikişer tane daha varmış, unuttum.
<laughs>
Kalbim pırpır yaptı. <laughs> Ya olmadı.
Hayır. Çıkmadı ya.
Hiçbir şey olmadı.
Paralarını da kazı, merak ettim ne var.
Paraları da kazıyalım.
<laughs> Şurada bonusumuz var daha.
Öyle mi?
Tabii orada eğer bak anahtar işaretini bulursak 20 dolar kazanıyoruz direkt.
Aa, hala şansımız sıfırlanmadı.
Evet.
Şimdi o zaman bonusu kazıyorum.
Bonus kazıyalım. Bakalım bonusta eğer anahtar işaretini bulursak ne alıyoruz? 20 dolar alıyoruz.
Onu alalım bari.
Hadi bakalım.
<laughs> Olmadı. Kiraz.
Olmadı ya. Cherry çıktı. Yapacak bir şey yok.
O zaman sıra California Dream'inde.
Evet. 2 dolarlık California Dream'ine geçecek olursak burada da yine bu alanı kazıyorsunuz. Kazanan numaralar var. Eğer bu kazanan numaralar buradaki rakamlarla veya sayılarla eşleşirse onun altındaki ödülü otomatik olarak kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda şurada görecek olursanız 20 dolarlık direkt şu şekilde sembolü yakalarsanız otomatik olarak 20 dolar kazanmış oluyorsunuz. 5 çarpı işaretini yakalarsanız ise 5 katını kazanmış oluyorsunuz o ödülün. Bu en harikası. Eğer bu şekilde para torbası bulursanız bütün ödülleri, buradaki değerleri kazanmış oluyorsunuz. Bu California Dream'in diğer güzel yanı ise aynı zamanda arkada ayrı bir kazı kazan alanı var. Burada ise Kaliforniya eyaletinin haritadaki şeklini, simgesini bulursanız direkt onu otomatik olarak kazanmış oluyorsunuz. Yani diyelim ki burada Kaliforniya simgesini gördünüz. Onun altındaki değeri kazanıyorsunuz. Eğer yıldız çıkarsa bütün burada ne varsa o ödülü kazanmış oluyorsunuz. Bunun çıkma olasılığı 4.1'de 1 olasılıkla herhangi bir ödül kazanıyorsunuz. Büyük ödüle baktığımızda 30.000 dolarlık ödül var. 30.000 doları kazanma olasılığı 820 bin binde 1 olarak söyleyebiliriz. Diğer değerleri de bu şekilde görebilirsiniz. Önce winning numbers. Bunun güzel yanı arkasında da var.
Ekstra kazımalı.
Yazıklar olsun.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Yok yani gerçekten bu kadar düşük mü olasılık?
Aynen. Ah 30. Aa ya bir an 39'a.
34, 44 olsaydı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bunlar hep kandırmaca.
Evet, bir daha da almıyoruz.
Gitti 40 dolarla neler yapardık?
Şimdi diğerinde 1 milyon dolar çıktı. Belki buradan çıkar bir şeyler. Burada da Kaliforniya işaretini bulursak o tutarı kazanıyoruz. Belki bir ihtimal.
Kaliforniya işaretini bulursan onu kazanıyorsun.
Yıldız bulursan hepsini.
Yıldız bulursan hepsini kazanıyorsun.
Evet. Muz mu çıktı ya? Muz çıktı.
Muz.
Taco Bell.
Boş.
Olmadı, boş.
Tık. Hiçbir şey yok.
Evet, 2 dolarlıklardan da bir hayır gelmedi. O zaman sıra 3 dolarlıklara.
Daha fazla kazımayalım.
<laughs> Geri verelim bunları.
<laughs> Evet, içim acıyor.
Belli olmaz, daha şansımız var. Aç bakalım.
O zaman geldik.
Hadi bakalım loteri.
Açalım bakalım. Loteriye geldik.
Loteri. Bir tane bende var, bir tane sende var.
Evet, bundan iki tane aldık.
Evet. Bu 3 dolarlık loteriyanın kuralları da oldukça basit. Ne yapıyoruz? İlk başta şu alanı kazıyoruz. Bu alanı kazıdığınızda buradaki simgeleri aynı zamanda burada eşleştirmeniz lazım. Yani buradaki alanlarda kazımanız gerekiyor. Diyelim ki şu bölgeyi tutturdunuz böyle dikey olarak, o zaman buradaki ödülü kazanıyorsunuz. Eğer yatay olarak diyelim ki şurayı tutturdunuz, o zaman buradaki 300 doları kazanmış oluyorsunuz. Eğer çapraz olarak tutturursanız burayı 30.000 dolar kazanmış oluyorsunuz. Bu kazı kazanda herhangi bir ödülün çıkma olasılığı 3.74'te bir olasılığa sahip diyebiliriz. Onun dışında aşağı indiğimizde 30.000 doları kazanma olasılığını görebiliriz burada. 602 binde bir olasılıkla 30.000 doları kazanma olasılığınız var. Oldukça düşük tabii ki bu da. Ona göre de diğer değerleri burada görebilirsiniz. Bunda da olay zaten ilk başta şunları kazacağız. Color cards'ları. Ondan sonra burada arkasında da gösteriyor. Eşleşmeyi yaptıracağız bu şekilde. Umarım şöyle çapraz bir eşleştirme yapıp 30.000 dolar kazanırım.
Güzel bir. Evet, umarım.
Hadi bakalım ilk sen.
Hazır mıyız?
Hadi hazırız.
Başlıyorum.
Başla. Bu biraz daha alengirli.
Evet,
Ya ilk başta insanın bir beyni akıyor ama.
evet ilk başta ben bir bu nasılmış dedim.
<laughs>
Ama sonrasında kurallarına bakınca anlıyorsunuz.
Evet. Yani evet, bunun daha önce kurallarına baktığımız için birazcık daha rahatız. Tamam, şimdi bunlara göre denize bakalım.
Şimdi buradan neler var elimizde acaba? Şimdi burada olanları buradan seçeceğiz.
Evet. Bunu kazıyoruz. Aslında altından aynı şey çıkıyor. Amaç hani o şekli yapmak.
Evet, arkadaki
Yani kolaylaştırmak için aslında şu işaretleri böyle yapalım diye görmemiz için.
daha rahat görmemiz için tekrar kazıma şeyi yapmışlar oraya.
Ama şu anda 30 bine gidiyoruz. Bak şu var mı şemsiye? Şemsiye de var valla.
Şemsiye de var.
Şey de var mı şu?
Yok.
Oy ya, <laughs> bir an heyecanlandırdı valla.
Evet, bundan da bir cacık çıkmayacak.
<laughs> Kesin.
Ya böyle ya yandan ya da çapraz yapmamız lazım.
Evet.
Hiçbirini yapamadık.
Olmadı. Aynısı şimdi bende var.
Şimdi başlayalım.
Ha, karpuzmuş galiba.
Karpuz.
Ona benziyor.
Bak, İspanyolca öğretiyor bize bu. Bir şey öğreniyoruz.
<laughs> Faydalı kart.
Benimki seninkinden de rezil çıktı.
<laughs> Sinirleniyorum ben.
<laughs> Evet ya.
Hiçbir şey çıkmıyor böyle.
Hiçbir şey çıkmıyor. Daha var ama dur. 5 dolarlık kartımız var.
Evet.
Hadi Treasure Hunt o zaman.
Treasure Hunt'ta mı sıra? Tamam.
Şimdi bunun kurallarına bakalım bir de. 3 dolarlık Treasure Hunt'ta ise burada koordinatlarımız var. Koordinatları kazıyoruz ilk başta. Gördüğünüz üzere bu koordinatlara göre buradaki alanı kazıyoruz. Ne mesela B3. Burada B'yi buluyorsunuz. 3 de burada. B3 dediğimizde burada ne var? Necklace var. Şimdi aynı şekilde diğerlerini de tamamlıyoruz. Bu tamamlama sonucunda eğer buradan herhangi birisinde üçlüyü yakalarsak ona göre o ödülü kazanıyorsunuz. Yani mesela gemiyi yakaladık. Burada 3 tane. Bunu yakaladığımız takdirde 30.000 doları kazanmış oluyoruz. Bu oyunda ise herhangi bir ödülü kazanma olasılığı 3.87'de bir olasılığa sahip. En büyük ödül olan 30.000 doları kazanma olasılığı 603.000'de bir olasılığa sahip. Diğer değerleri de bu şekilde burada görebilirsiniz.
Kurallara baktık, öğrendik. Şimdi <laughs> kazıyalım.
Evet, önce koordinatlar. Şimdi burada koordinatlarla bakalım bize bir hazine çıkacak mı? Hadi bakalım.
Umarım çıkar.
Hadi.
Koordinatlarımızı görüyoruz.
Hadi bakalım, şimdi sırayla kazıyoruz koordinatları.
B6.
Şimdi burada 3 taneyi tutturursak, mesela 3 tane gemi tutturursak ki bir tane açtın. Büyük ödül 30.000 dolar.
30.000 dolar.
<laughs> Tabii ki olmayacak.
Bakalım.
Kesin bilerek heyecanlandırıyorlar.
Evet, tabii ki hep kandırmaca bunlar.
<laughs> Yalnız o kadar kazı kazana giydirip giydirip oynuyoruz. <laughs>
<laughs> Ama öyle her zaman almıyoruz ki.
Evet ya, aynen.
Sırf hani böyle değişik video olsun diye alalım dedik. Buradan da kanıtlamış oluyoruz hiçbir şey çıkmadığını.
Şimdi çıkıyormuş diğerinde 1 milyon dolar, nasıl kapak olur?
<laughs> Ay gerçekten.
<laughs> Keşke olsa ama. <laughs>
Nerede?
Şu anda sonuncusuna geldik. Ne var? 2 tane hazine kasası var. 2 tane ship var.
Gemi var iki tane.
Evet, bu gemilerde 30.000. Eğer chest çıkarsa 1000 dolar. Çapa var. Eğer çapa çıkarsa 10 dolar. Hadi bakalım sonuncudan ne çıkacak? Kazı bakalım A6'yı.
Tabii ki boş. Nı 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 kazıyorum.
Ama şimdi zevkli bir tane var.
Ha evet, poker.
Poker. 5 dolarlık High Roller Poker kazı kazanına geldik. Burada ne yapıyoruz? Burada Dealer Hand var.
Ve bizim ellerimiz var. Eğer bizim ellerimiz dealer hand'den yüksek gelirse ödülü otomatik olarak kazanıyoruz. Yani ne yapacağız? İlk başta bu bölgeyi kazıyacağız. Kazıdığımız takdirde ise görüyorsunuz kazı kazanın elinde ne var? Sıra var. Bu sırayı geçmeniz lazım. Eğer geçerseniz o ödülü otomatik olarak kazanıyorsunuz. Aynı zamanda bu alanda bonus chip var. Bu kaç katı kazanacağınıza bağlı. Eğer burada 3 çarpı çıkarsa ve diyelim ki 100 dolar kazandınız. 3 çarpı 100, 300 dolar kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda burada fast chip bölgesi var. Eğer burada ikisinden birinde 50'yi yakalarsanız otomatik olarak 50 doları kazanıyorsunuz. Bu oyunda herhangi bir ödülü kazanma olasılığınız 3.62'de 1. En büyük ödül 75.000 dolar burada ve bu ödülü kazanma olasılığı 1.193.000'de bir olasılığa sahip, <laughs> oldukça düşük. Diğer değerleri de buradan görebilirsiniz. Bu pokerde de normalde arkasında gösteriyor böyle hani hangi ellerin yüksek olduğunu, ama zaten poker biliyorsanız direkt ona göre oynarsınız. Arkasına bakmanıza gerek yok.
Aynı mantık pokerle.
Evet, ilk başta dealer'ın elini açıyoruz. Çok yüksek bir şey olmasa bari. Ne var mesela dealer'da? Döper yapmış. 2 ikili var. Aslında çok yüksek değil. Geçebiliriz bir bakıma.
Evet, geçilebilmesi imkanı olan bir el.
Evet. Bakalım ilk baştaki elle başlayalım. Bundan ne çıkıyor? Aa ya, bir an renk çıkıyor zannettim. <laughs> Çıkmadı. Renk çıksa ne güzel. Oo, 5000 dolarmış valla. Vallahi olmadı ya. Şurada bonusumuz var. Onu deneyeceğiz bakalım. Bakalım bonus çipi aslında ilk başta kadar. O bir de 20 katını vermiş ha. Normalde çıksaydı 20 katını kazanacaktık ama.
Tabii ki olmayacağı için yazmışlar oraya 20 çarpı diye.
<laughs> Evet. Bakalım eğer burada 50'yi tutturursak 50 dolar çıkıyor ama. Hadi bakalım diğeri, o da yok tabii ki, 47 çıktı. Sonuncusu. Hadi bakalım. California Dream'in.
Hazır mıyız sonuncusuna? Sırada en büyük kazı kazanımız. Neyse, bunun arkasında da var.
10.000 dolar. Ve geldik 10 dolarlık California Dream'in kazı kazanına. Bu aslında diğer oynadığımız 2 dolarlık California Dream'inle aynı mantığa sahip. Tabii bu 10 dolar olduğu için burada herhangi bir ödül kazanma olasılığı gördüğünüz üzere daha yüksek. 2.92'de 1 olacak şekilde bir olasılığa sahipsiniz. Tabii büyük ödül burada 1 milyon dolar. 1 milyon doları kazanma olasılığı 2 milyonda 1 diyebiliriz. Ve gördüğünüz üzere de aşağıda bütün ödüllerin hangi olasılıklara sahip olduğunu görebiliyorsunuz. 10 dolarlık kazı kazan ve çıkarsa 1 milyon dolar çıkıyor.
10 dolarlık. 1 milyon dolar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle bir 10 dolar çıksın bari. Bari bedava ticket çıksın.
En azından hiç sıfır değil, 2 dolarcığımız var.
<laughs> Evet, 2 dolarım var.
<laughs> Başlıyoruz.
Ama gerçi bir de şey de oynadık. Onu da lütfen. Şu Mega Million 750 milyon dolar veriyor.
Ha evet, evet doğru.
Bu gece belli olacak. Onu da konuşacağız. Önce şunu kazıyalım hadi.
<laughs> Tamam, başlıyorum.
Hadi başla. Önce Winning Numbers'tan başla istersen.
Tamam.
Bu çıkma olasılığı da bayağı yüksek.
Bak ne kazandık.
Oo, 24.
10 dolar. Ama o zaman bir yandan da 10 dolar varsa başka hiçbir şey yoktur.
Ama 12 dolar.
Bir kartı 100 tane kazanma şeyi koymazlar herhalde.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Eğer şöyle bir sembol bulursak hepsini kazanıyorsun.
Bakalım.
Evet.
Neyse 10 doları gördük en azından.
Gördük. Bir de arkayı kazı. Arkadan da büyük ihtimal çıkmayacak. Sadece 10 dolar kazanmış olacağız ama.
Arkayı da kazıyorum o zaman.
Hadi bakalım. Burada da o Kaliforniya işaretini bulursak ondan kazanıyoruz. Yıldız gelirse hepsini. Ama zaten 10 dolar çıktığı için büyük ihtimal arkadan bir daha da çıkmaz yani.
Evet, koymamışlardır başka. Kaliforniya çıktı.
Oha, Kaliforniya çıktı.
Bir 10 dolar daha kazandık.
Oha, bir 10 dolar daha kazandı.
<laughs>
<laughs> Ay ya, nasıl alt etti bizi.
Evet.
Ben çünkü bir daha çıkmaz diye düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum bayağı. Aa, 20 dolar kazandık.
Harbiden.
İyi.
Bu iyiymiş.
Aynen. Bundan sonra alırsak 10 dolarlık alalım. <laughs> Kazandık ya hemen.
<laughs>
Bütün kartları kazımış olduk.
Evet, sadece bu ikisinden kazandık. Bundan 20 dolar geldi. Bundan da 2 dolar, toplamda 22 dolar. Eksi 18 ile olayı kapatmış olduk.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Bu akşam Mega Million çekiliyor. Ve 750 milyon dolar yaklaşık büyük ikramiye.
Çok büyük para.
Ya çok büyük para ya. Ya bir insana bence 750 milyon dolar gibi bir tutar <laughs> çıkmaması lazım. Bu akşam belli oluyor.
Evet.
Biz editlerken bunu belli olmuş olacak. O yüzden şimdi onun da sonucunu koyarız. Hatta şimdi parmağımı şıklatacağım. O anda koyarız böyle. Umarım parmağımı şıklattığım anda böyle <laughs> havai fişekler.
Büyük ikramiyeyi görmüş olurum.
Ama büyük ihtimal olmayacak. O yüzden sonucu şimdi koyuyoruz. İnşallah çıkmıştır. Çıkmamıştır büyük ihtimal. <laughs> O zaman bugünlük bizden bu kadar.
Biz kazı kazanlarımızı kazırken eğlenmeye çalıştık.
<laughs> Keyifli oldu açıkçası ama görüyorsunuz yani mantıklı değil.
<laughs>
Olasılık olarak da baktığınızda her zaman olasılıklara güvenin. O yüzden tabii ki yani birisine çıkma olasılığı var. Ama çok düşük olduğu için yani tavsiye etmiyoruz oynamayı.
Evet ama çok düşük.
Sadece biz işte böyle video konusu olsun, biraz da eğlenceli olsun dedi.
Evet, farklı bir şey olsun diye.
Evet, eğlenceli de oldu açıkçası yani.
Evet. Evet aynen kesinlikle. Umarım siz de bizim eğlendiğimiz kadar keyif almışsınızdır videodan. Bir sonraki pek keyifli videomuzda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.